Önderimiz bu çürüyen medeniyetleri yıkıp onun yerine insanlığa soluk getiren yeni vuruşlara, yeni ilkel sosyalizmin gelip yeni medeniyet yaratışlarına tarihsel devrim diyor arkadaşlar. O zamanlar sosyal devrim yok. Tarihsel devrim diyor bunlara. Ve devrimler Marx Usta'nın dediği gibi tarihin lokomotifleridir yoldaşlar. İşte İslamiyet de böylesi bir tarihsel devrim. O yüzden biz Hz. Muhammed'in gönlünden de sosyalizm geçer. Sosyalizm yatır gönlünde de diyoruz yoldaşlar. Ama bizim dışımızda kimse bunu anlamıyor ki. Ne ilahiyatçılar anlayabilir, ne sosyalist Marksist geçinenler anlayabilir. Onların gerçek Marksizmle ilgileri yok çünkü. Bilimle ilgileri yok onların yoldaşlar. O bakımdan onlar ne tarihimizi bilirler, ne İslamiyet'i bilirler, ne sosyalizmi bilirler, ne Marksizmi, Leninizmi bilirler. Kulaktan dolma yahut ansiklopedik düzeyde bilgilerle ömürlerini gelirler, gelip geçirirler onlar yoldaşlar. Daha onlara biz emekle emekçinin farkını bile öğretemedik yoldaşlar. 50 yılda bu farkı öğretemedik. Diyorlar ki emek örgütleri. Ya emek nedir yoldaşlar? Emek değerdir, eşittir değer. Marksist değer teorisine göre emeğin dışında bir değer yok. Her şey bir emektir. Bu da bir emek, bu da bir emek, bu yanan ampuller de bir emek nedir? Maddeleşmiş, kristalize olmuş emektir onlar arkadaşlar. Biz emek dostu değiliz. Emek dostu örgütü, hayır, emek dostu falan değiliz biz. Emeğe tapınan para babalarıdır. Çünkü emeği karşılığını ödemeden gasp eden ve küpleyen onlardır. Biz emekçinin dostuyuz. Emeği yaratanın dostuyuz biz. Biz diyoruz ki emekçinin yarattığı değer kendinin olsun. Kimse karşılığını ödemeden onun yarattığı emeği gasp etmesin. Daha bunu bile, bu farkı bile anlatamadık yoldaşlar. Yani Marksizmin alfabetik düzeydeki doğrularını bile bilmez bunlar. Hala bildirilerine bakın, barbarlık diye küfrederler, küfür anlamında kullanırlar. Hayır, barbarlık ilkel komünal toplum demektir arkadaşlar. Barbar insan ilkel sosyalist insan demektir.
Barbar insan tarih yazmaz. Osmanlı'nın bile ilk tarihçileri 1400'lü yıllarda tarih yazmaya başlarlar arkadaşlar bildiğimiz gibi. Çünkü okuma yazma bilmez. Ne Alparslan okuma yazma bilirdi, ne Osman Bey, ne Orhan Bey. Barbar insanın okumayla yazmayla ilgisi yok ki. Sınıflı toplum insanları da çürümüş medeniyetini gelip bir vuruşta İskambil'den şatolar gibi yıkan o ilkel komünal toplumun yiğit, mert insanlarını korkunç canavarlar olarak görür. Öyle tahayyül eder, bilincinde öyle düşünür, öyle yaratır. O yüzden barbarı korkunç, kan dökücü insanlar olarak anlatır. Halbuki tam tersine toleranslı, iyiliksever, fedakar, dürüst, mert insandır barbar insan. Bunu bile öğretemedik biz Türkiye sol ortamına. Hala genel grev yapacağız diyorlar, hayat duracak. Ya o hayat durduğu zaman kim zarar görür hayatın durmasında? Para babalarının hepsinin altında lüks arabaları var, helikopterleri var, her türlü hizmetkarları var, kilerleri dolu. Hayat durursa kim zarar görür bundan? Ezilen ve sömürülen işçilerimiz, esnaflarımız, memurlarımız. Bu laf mı, ilericilik mi? Zerresi değil. Ustamız ne diyor? Genel grev anarşist palavrasıdır. Devrimciler para babalarına karşı bir iş yerinde örgütlenir, haklarını almak için grev yapar, direniş yapar, işgal yapar. Budur devrimci olan. Ve mevcut siyasi örgütlenme belli bir aşamaya geldiği zaman silahlı ayaklanma yapar, silahlı isyan yapar. Marksizmin, Leninizmin bilimi bunu öğretir bize. Ama bizim dışımızda hiç kimseye bunu anlatamadık ki. Öğrenmeye niyeti de yok insanların. O bakımdan onların hepsiyle biz apayrı dünyanın insanlarıyız. İnsani değerler olarak farklıyız, ahlaki erdemler olarak farklıyız, mücadele anlayışımız yönünden farklıyız, siyasi teorimiz yönünden farklıyız, yaşayışımız da farklıyız, duruşumuz da farklıyız, her şeyimiz de farklıyız yoldaşlar.
Biz Marksist-Leninistiz diyorsak bunu laf olsun diye söylemiyoruz ki. İnsanlığın kurtuluş bilimi olduğu için biz bu teoriyi savunuyoruz. Marksizmi benimsemeyen mevcut kapitalist sistemi anlayamaz. Bu düzenin işleyişini anlayamaz. Bu düzenin ekonomik sistemini asla anlayamaz. Sömürüyü anlayamaz. Bu düzenin artı değer sömürüsü üzerine kurulduğunu anlayamaz. Leninizmi bilmeyen emperyalizmi anlayamaz. Ve devrimci partinin ne olduğunu anlayamaz. Devrimci mücadele tarzının ne olduğunu anlayamaz. Devrimci örgütlenmenin ne olduğunu anlayamaz. Ve devrimci partinin görevinin ne olduğunu anlayamaz. Ulusların kaderlerini tayin hakkının ne olduğunu anlayamaz. O bakımdan bizim dışımızdaki hareketler hiçbir şeyi, dünyanın ve Türkiye'nin hiçbir olayını doğru çözüp doğru kavrayamamaktadırlar arkadaşlar. Zaten sahte KP ile ve HÖŞ dışında tamamı Amerikancı Kürt hareketinin yörüngesine gidip devrimci olmaktan çıkıp uzaklaşıp gittiler arkadaşlar. PKK'nın iplikçileri oldular onlar. Artık sollukla falan hiç ilgileri kalmadı. Onların lügatında ABD, AB emperyalizmi geçmez. Onların lügatında orta çağcılığa karşı olmak geçmez. Onların lügatında anti-şovenist olmak geçmez. Bulunmaz. Onlar emperyalizmin yandaşı artık. Devrimcilikle uzaktan yakından ilgileri kalmadı. Bazı iyi niyetli arkadaşlar bu sahte KP'yi de sosyalist, komünist sanıyorlar. Biz sahte diyoruz çünkü bunların gerçek TKP ile zerre ilgileri yok.
Biz 1921 Akaretler Kongresi'nde en genç kurucu olan Hikmet Kıvılcımlı'nın öğrencileri ve devamcılarıyız. O bakımdan gelenekçe, kültürce, ideolojice gerçek TKP'yi savunan ve onun meşru mirasçısı olan sadece biziz. Bunlar eski tip döküntülerinin bir araya gelmişliğiyle oluşan bir hareket, gelmesiyle oluşan bir hareket. O bakımdan bunlara biz yeni sahte KP yahut da yeni sahte TKP diyoruz. Eskisi de İsmail Bilen, Zeki Başpınar'ın sahte TKP'siydi bildiğimiz gibi yoldaşlar. Şimdi bu yeni sahte KP 53 bin oy aldı ya 1 Kasım seçimlerinde, yeniden bir havaya girer oldular. Oysa 13 binden 53 bine oylarının yükselmesinin tek sebebi 7 Haziran'da HDP'ye verdikleri ödünç oyların geri gelmesiydi yoldaşlar. Yani bir oy artışı falan sağlamış değiller. Yani bunların arasında en karşı görünenin bile böylesine bir doğal geçirgenlik var. Çünkü bunların net bir görüşü yok ki yoldaşlar. Siz bu sahte TKP'lerin, KP'lerin mesela Kürt meselesinde ne diyor görüşü biliyor musunuz? Kendileri de bilmez. Ermeni meselesinde ne diyor biliyor musunuz? Bilmez. Kıbrıs meselesinde bilmezler. Mustafa Kemal 1. Kuvayi Milliye Kurtuluş Savaşı bu konudaki görüşleri ne? Bilinmez yoldaşlar. Ben bunlara biz diyelim siyasi yuvarlaklıklar hareketi diyorum. Bunların bütün tezleri birer top. Ne tarafa yuvarlarsanız o tarafa gider. Yani bir yönü, bir şekli yok yoldaşlar. Mesela 3 sene önce Aydemir Güler'in bu sahte TKP'nin iki şefinden biri değil mi? Öbürü de okuyan mı? Evet, evet, evet. ANF'ye verdiği bir röportaj var. Yani PKK önünde bir diz çöküş, bir teslimiyet röportajı o yoldaşlar. Yani bunlar bazen mızıldanacak olur. Bir ayar verir PKK, HDP bunlara, hemen hizaya gelirler bunlar arkadaşlar.
1 Kasım sonrası da Ankara Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde bir söyleşi yapmış. Ben bunlara bir de kültür merkezi komünistleri diyorum yahut sosyalistleri diyorum arkadaşlar. O Kadıköy'deki lüks, tarihi, güzel bina olduğu sürece bir kültür merkezi komünizmi olacak. Yani orada geyik çevirecekler, hem de en keskin icabında komünistiz bakın biz diye gönül ferahlatacaklar bunlar. Başka da bir eylemlilikleri, mücadeleleri yok. Bir anlayışları, bir teorileri de yok yoldaşlar. Şimdi söyleşi de Toplumsal Ses yayınlamış, oradan okuyorum. Şöyle demiş Aydemir Güler: aydınlık olan tek şey Komünist Parti'nin aldığı oylardır. Yani bizi de karanlıklar cephesinde gösteriyor. Aydınlık olan tek şey oymuş. Peki Hafız, nasıl aydınlandın sen? Tayyip'in ampulü mü aydınlattı? Ne aydınlattı seni? Söyle de biz de aydınlanalım. Yani bu gördüğümüz gibi laf olmadığı gibi dürüst de değiller. Evet, seçim sonuçları açıklandığında CHP, HDP, TÜSİAD tebrik kuyruğuna girmese o akşam başka bir şey olurdu. Bu bir karardır. Peki varsayalım ki bunlar o akşam tebrik kuyruğuna girmedi. Ne olurdu? CHP Sorosçu olmaktan mı çıkardı? TÜSİAD para babaları örgütü olmaktan mı çıkardı? MHP faşist kontrgerilyanın örgütü olmaktan mı çıkardı? HDP Amerikancı Kürt hareketinin legal örgütü olmaktan mı çıkardı? Ne olurdu yani girmese? Yani laf söylemiş olmak için laf söylüyor arkadaşlar. Türkiye bir laboratuvar gibi. Nereye gidiyor sorusu saçmadır. Bakın. Türkiye nereye gidiyor sorusu saçmaymış. İyi de yahu devrimciler Türkiye nereye gidiyor? En önemli soru değil mi bu? Nereye götürülüyor Türkiye? Nereye gidiyor? Nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz? Devrimcilerin düşmanı tanımak için ve ülkenin gerçekten halkına, vatanına sahip çıkmak istiyorsa bunu bilmek en önemli birinci görevi değil mi? Bu soru saçmaymış.
Peki neymiş? Biz ne yapabilirizdir soru ve buna yanıt için çalışırsınız. Yahu Türkiye ne yöne gidiyor sen bunu bilmezsen ne yapacağını nasıl bileceksin? Diyelim ki Türkiye batıya gidiyor. Sen doğuya doğru bir mücadele hattı, yürüyüş tutturursan ne olacak? Düşmanın durumuna ve mevzilenmesine göre devrimciler de strateji belirlemez mi? Belirler. Ama bu işte laf etmiş oluyor yoldaşlar. Yani sol laf etmiş oluyor bunları söylemekle. Evet, bir cümle daha okuyalım da yeter. Diyelim, daha fazla gereksiz. Sosyal demokrasi tekbir getirelim diyorsa tablonun sonudur. Ya ne tablosunun sonu yani? Tekbir getirelim diyorsan tablonun nasıl sonu oldu? Ne oldu yani? Hangi tablonun sonu? Tablo dediği mevcut Türkiye'nin durumu mu? Bunun sonu mu olmuş oluyor yani böyle diyorsa? Bir ulusal hareket başkanlığı tartışabiliriz diyorsa bu tablonun sonudur. Yani bunlar laf mı yoldaşlar? Ya bir ortaokul öğrencisine Türkiye'nin, yani sosyalizmi az çok öğrenen kitaplardan, ders kitaplarından, ansiklopedilerinden öğrenen bir ortaokul öğrencisine deseniz ki Türkiye'nin şu anki 1 Kasım seçimleri sonrası siyasi, ekonomik durumunu özetleyen, anlatan bir kompozisyon yazın deseniz, inanın şundan çok daha tutarlı, sistematik, aydınlatıcı yazı yazarlar yani. İşte bu sol laf söylemiş oluyor. İzleyenler de devrimci önder diye dinliyorlar. İşte ondan sonra da diyor toplumsal ses, soru cevap bölümüne geçildi söyleşinin. Sorular soruyorlar, akıldane böyle cevaplar veriyor. Onlar da iyi ya, ne büyük, ne iyi önderimiz var diye avunuyorlar arkadaşlar. Yani ideolojik ve entelektüel seviye bu yani. Bu da en ayık görünenlerinden bizim dışımızdaki sol hareketin. Gerisini var siz düşünün artık.
Bir ulusal hareket başkanlığı tartışabiliriz diyorsa tablonun sonuymuş ya. HDP bir yıldır, bir yıl aşkın bir süredir başkanlığı tartışırız diyor. İmralı'daki Öcalan diyor, sinemacı Sırrı Süreyya diyor, HDP'nin bütün yetkilileri diyor. Şimdiki de diyorlar. Öyle değil mi? Öyle. Onlar için ideolojik tutum, Türkiye'nin ne olduğu, nasıl yönetildiği filan zerrece önemli değil. Sadece alışveriş. Ne alabiliriz karşılığında? Gezi isyanımız AKP'ye karşı bir isyana dönüştü, buna izin veremezdik diyen ve bunun karşılığında Bülent Arınç'tan teşekkür alan bizzat Demirtaş eş başkanlığındaki HDP değil mi? Ama ne HDP'nin siyasi kimliğini, karakterini biliyor, ne CHP'nin. Sosyal demokrasiymiş. Ne sosyal demokrasi ya? Bunlar bak, ama bizim söylemimiz ne kadar farklı bak. İşte 10 dakikalık konuşmamızda da bile ne diyoruz? Meclisteki Amerikancı dörtlü çete diyoruz. Bunlar hainane bir oyun oynuyorlar. Ve Amerika'nın efendilerinin kendilerine verdiği rolü oynuyorlar, görevi yapıyorlar diyoruz. Devrimci tutum, devrimci söz, devrimci duruş budur yoldaşlar. İşte böylesine teorimizi bileceğiz, hakkımızı her yerde isteyeceğiz. Tabii bunlar bir de şeye mızıldanıyorlar. Biz meclis konuşmalarımızda, meclis diyorum, TRT konuşmalarımızda anlattık ya bunların Yezid Muaviye İslam'ı, siyah Pentagon İslam'ının temsilcisi olduğunu, Kur'an'la Hazreti Muhammed İslam'ıyla ilgisi olmadığını bunların. Biz güya dincilik yapmış oluyoruz bunlara göre. İslam'ı bilmiyor ki adam. Biz o hainlerin elindeki ve halkı kandırmada kullandıkları en büyük silahı onların elinden alıyoruz. Ve gerçek İslam eğer bir tarihsel devrimse ve Hazreti Muhammed'in gönlünde de sosyalizm yatıyorsa onu niye ortaya koymayalım? Niye bu anlamda biz Hazreti Muhammed'in de meşru mirasçısı ve devamcısıyız demeyelim? Geçenlerde Yaşar Nuri Öztürk yazdı makalesinde. Ne diyor?
Modern dünyanın en büyük İslam düşünürü Pakistanlı Muhammed İkbal, kapital için ne diyor Mustafa Yoldaş?
Vahiysiz Kur'an.
Vahiysiz Kur'an diyor. Marx için Cebrail'siz Muhammed diyor. Neden? Yaşar Nuri de oradan hareketle insanlık Marksizmi çağırıyor diyor. Yani bir namuslu ilahiyatçının gördüğünü bile görmekten acizler, zavallılar yoldaşlar. Bilmiyor ki. Bak biz Abdullah bin Mübarek'in sözünü astık. Bütün parti şubelerimize pankartlar olarak bize dava açtılar, değil mi? Niye? Onlara küfür gibi gelir çünkü o. Onların elinde en büyük halkı kandırmadaki kullanılan araçtır İslamiyet.